Jorge Jesus, Jorge Jesus, Jorge Jesus,
Sizce her şartta e, yani şampiyon olamasa dahi Jesus'la devam edilsin ister misiniz?
Tabii yani edilmeli. Her sene teknik direktör değişme taraftarı değilim ben aslında yani. Her sene yeni birisi geliyor, yeni bir düzen kuruyor. Yeni bir düzenle de hiçbir zaman şampiyon olamadık yani sürekli. Jesus bir şey oturtturdu, tak, takım oturtturdu. Yani bu bu sene olmasa da bir dahaki sene olur diye düşünüyorum. Çünkü bu sezon başında çok iyi bir başlangıç yaptık. Herkes Fenerbahçe şampiyon olur diyordu. Ama şu an tabii öyle değil yani.
Yönetim zaten devam etmek istiyor ama ben Jesus'un bize devam etmek istediğini düşünmüyorum. Yani bu kadar.
Devam etmek istese e, devam edilsin ister misiniz?
Yani istikrar kalıcı olmak daha önemli. Hani bence hani hoca değiştir değiştir. Bence kalması daha iyi.
Benim şahsi düşüncem olarak devam etmesini istemem açıkçası. Şu anda yani takımımız gidişatı iyi değil. Eğer eğer şampiyon olmazsak zaten ben yolları ayırmayı düşünmesini tavsiye ederim Fenerbahçe'nin. Bir Fenerbahçeli olarak.
E, senin de fikrini alalım. Ce- Jesus'la devam edilsin mi?
Hayır.
Neden istemiyorsun peki?
Her maç kötü gidiyor.
Oynattığı futbolu mu beğenmiyorsun?
Evet. Kadroları yanlış çıkarıyor.
Ee, şöyle bir şey var şimdi. Ee, Aziz Başkan döneminde Aziz Başkan bir elini uzatıyordu. Mesela şimdi Jesus üçlü savunma falan vesaire bir şeyler oynatıyor. Aziz Başkan olsaydı hemen müdahale ederdi. Derdi Türkiye'ye göre değil bu derdi mesela. Bizim ülkemize göre değil derdi. Müdahalesini ederdi. Bence e, Ali Başkan'ın da biraz daha elini masaya vurması gerekiyor diye düşünüyorum ki şampiyonluk yolunda daha çok ilerleyebilirim. Çünkü Konya'dan geliyoruz. Ee, bu kadar emek, bu kadar şey boşa gitmesin. Çünkü büyük bir taraftarız biz, büyük bir camiayız.
Ama Jesus buna müsaade eder mi sence?
Ektirmesi gerekiyor, lafını geçirttirmesi gerekiyor bence Ali Başkan'ın.
Şöyle bir algı var aslında. Ee, yabancı teknik direktörlerin Türk Ligi'nde çok başarılı olamadığı yönünde bir algı var aslında. Baktığınızda en sonunda yanlış hatırlamıyorsam e, yabancı teknik adam olarak Zico şampiyon yapmış Fenerbahçe'yi. Ee, İnşallah bu algı kırılır diyorum. Ne diyeyim yani, inşallah olur.
Ya hayır, Jesus'la devam edilmesini istemem. Onun yerine Ersun Yanal'ın gelmesi ya da Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'ye daha çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü yabancı ülke, yabancı teknik direktörleri zaten Türkiye'ye bir nevi e, tatile geliyor gibi. Yani şampiyon olmasam seneye giderim ama aldıkları parayla gidiyorlar. Ama bir e, Emre Belözoğlu ya da bir Ersun Yanal Fenerbahçe daha iyi yönetir ya da bir Volkan Demirel. Çünkü takımın efsane oyuncuları varken dışarıdan gelen bütün yabancı hocalara e, dünya kadar paralar veriliyor. Ve sekiz dokuz senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor değil mi?
Tamam, siz devam etmeme kararını doğru buluyorsunuz.
Yok, evet evet yani bir an hiç uzatmasına gerek yok yani. Gidiyorsa şu an yollasınlar.
E, istikrar önemli. En azından bir sene daha opsiyon olması lazım Jesus açısından. E, ve başarının geleceğine inanıyorum ama e, çok iyi bir kadro kurulması lazım. Yani e, bazı futbolcular Fenerbahçe'ye Sıradan gibi geliyor bana. E, güçlü bir kadroyla Fenerbahçe şampiyon olur.
Yapmasın abi. Yapmasın. Lütfen yapmasın.
İstemiyorsunuz.
Yok abi, istemiyorum.
Yani üçlü oynatmaması şartıyla devam edilebilir. Zaten üçlü oynattığı tüm derbileri kaybettik bu sene. Tüm büyük maçlarda galibiyetimiz yok. Yani onun dışında devam edilebilir ama kaliteli yıldız transferler yapılması gerekiyor takıma.
Abi Jesus yani özünde iyi bir teknik direktör, kariyerli bir teknik direktör ama bu son olaylardan sonra e, bu Flamengo ne bileyim Brezilya olaylarından sonra bayağı bir çöküşe geçti. Yani aslında iyi bir teknik direktör ama ben olmasını istiyorum, takımın başında görmek istiyorum. Bir sene daha görmek istiyorum yani. Bir sene iki sene daha görmek istiyorum.
Ben de öyle abi, Jesus iyi ve kariyerli bir teknik direktör. Yani Fenerbahçe'ye gelince bilmiyorum, hocalarda da aynı, oyuncularda da oyna bir şey, bahtsızlık oluyor. Adam kariyerinde böyle şeyler yaşamamış, Fenerbahçe'de yaşıyor. Devam edilsin inşallah, seneye şampiyonuz. Böyle
Bence defansı üçlüden artık dörde atarsa kalsın. Üçlüyü bırakması lazım artık.
Dedemiz iyidir, kalsın. Daha devam edeceğiz iki sene. Dedemiz iyi, kalsın vallahi.
İnşallah bu sözleşme olur. Ya gerçekleşir gerçekten. Jesus'a bütün kalbimle güveniyorum yani. Yönetim de Jesus'la gelip geçicidir, kalıcı olan Fenerbahçe'dir tamam ama Fenerbahçe'nin artık yani tahammülü yok. Yani gerçekten Fenerbahçe bu geçen yıllarda o kadar çok şey kaybetti ki yani taraftarı olsun, şampiyonluk olsun, kupasızlık olsun gerçekten çok şey kaybetti. Çok yani sabrı yok artık. Yani kim düzeltecekse, kim daha iyisini yapıyorsa bulup getirsinler, yapsınlar. Bizim için ne şahıslar, şahısların hiçbir önemi yok. Kim başkan olursa olsun, kim teknik direktör olursa olsun bizim için önemli olan takım, takımın iyi gitmesi.
Adamın gidesi var yani. Adamın kafasında Dünya Kupası'ndan sonra Brezilya, bunlar takıldı kafasına. Şunu düştü adam yani. Tamamen bıraktı yani. Yok üşüyorum, soğuk falan. Yani o ilk, ilk on haftadaki Jesus nerede? Nerede yine o on haftadaki Jesus yok. Kendisi inanmıyor şampiyonluğa. Biz inanıyoruz, hala inanıyoruz. Biz Fenerbahçeliyiz. Ama kendisi inanmıyor.
Ya biz transferleri Ali Koç yapsın, takımı Jesus yönetsin istiyoruz. Çünkü transferler maalesef bu sene pek iyi olmadı Jesus'un. Onun dışında futbol iyi.
İsterim. Yani Jesus'tan ya teknik iyi bir şey teknik direktör ama yani daha kendini tam yansıtamadı.
Jesus'tan memnun musun?
Ben e, teknik direktöre değil ama başkanımız Ali Koç'a Fenerbahçe şampiyon olsa da olmasa da sonuna kadar destek veriyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin üç Temmuz'dan sonra yaşadıkları e, belli. Halen da bazı yapılanmalar şeyin içerisinde. Bence Fenerbahçe'nin başarılı olmasına el vermiyor. Şöyle de söyleyeyim size. Olimpiyatlara bu kadar futbolcu gönderen, e, sporcu gönderen bir kulüp Ne bileyim diğer branşlarda işte bayan basketbol takımı finalde playoff'a kalmış, erkek basketbol takımı finalden döndü. Fenerbahçe e, voleybol takımı, bayan voleybol takımı, erkek voleybol takımı. Yani bir yönetici sadece futbolda başarılı olamıyorsa bence bunda başka bir şeyler aramak lazım. Ya bütün branşlarda başarılı, atletizminden, boksundan, voleybolundan, basketbolundan ama futbolda olamıyor. Ya yönetici altı, yedi, sekiz tane, dokuz tane branşımız var. sekizini başarıyor, birinde başarısız.
Ne olabilir sizce bunun sebebi?
Valla başarısız mı, başarısız kılan başka etkenler mi var? Başka yapılanmalar mı var? Yani bugün şeyde bakıyoruz yani bir disiplin kurulu e, üyesi bir takımın taraftarının şeyini beğeniyorsa, öbürü tahkim kurulu bilmem ne yapıyorsa, tahkim kurulu eğer bir kulübün başkanı biri Fenerbahçe formasını çıkarsın cübbesiyle karar versin deyip de aynı gün disiplin kurulu mu e, B D B K mı onun e, başkanlığı oğlunu bir kulübe üye yapıyorsa bu sistemde bir şey var. Ya Ali Koç dedi mi? Ali Koç'un tribünden geldiğini, taraftarı çok sevdiğini, Aziz Yıldırım gibi, şey gibi yani bilmiyorum ben e, Ali Koç'un şampiyon olsak da olmasak da sonuna kadar arkasındayım.
Bence edelim. Ben Beşiktaş maçından sonra da şampiyon biz olacağımızı söyledim. O dakikada. Bir sürü eşime dostuma. Onlar beni şu an görecekler. Biz şampiyon olacağız. Gerçekten olacağız. Ben inanıyorum ben.
Ya şimdi en başta çok iyi gittik. Tamam, e, Avrupa'da olsun, e, ligde bazı güzel sonuçlar alındı. Futbol iyiydi. Yani e, eski ruhu göremiyorum ben. Bence devam edilmesin. Çünkü kendisi gitmek istediği sürece, takımda kalmak istemediği sürece bu futbolcular dahil, yönetim de dahil yani. Ya aynı şeyi tekrar tekrar tekrarlıyoruz ama gitmek isteyeni tutmayalım bence taraftar olarak. Gelecek olan kalben, ruhen gelsin. Fenerbahçe'yi seven biri gelsin. Biz öyle başarılı olalım. Başarısız da olsak en azından kalpten oynadığına inanalım.
Jorge Jesus çok güzel bir hoca. Kaliteli bir hocaya benziyor. Yani şu ana kadar yönettiği maçlara da bakılarak sadece işte ne denir ona? Ya bu tam kadro tutamayıp sürekli değişiklikler yaptığı sürece devam edilmesi lazım bence. Çünkü takımın Jorge Jesus'a karşı saygısı çok belli. İlk defa böyle görüyoruz belki de şu beş altı yılda Fenerbahçe'yi. Ben öyle ilk defa görüyorum yani. De- de- devam edilmesi çok doğru bir karar olur. Neden biliyor musun abim? Çünkü Arsenal'in başındaki Arteta'yı sen de biliyorsun. Arteta'nın bir hikayesi vardı. Ligde son sıraları oynadı. Şu anda lider ve Manchester City bir, gibi bir dünya devine karşı. Yani bence devam edilmesi lazım.
Yani Jesus giderse eğer, Jesus'tan daha iyi birini getirirlerse tamam gitsin. Ama Jesus'tan Jesus gittikten sonra Jesus'tan daha kötü biri gelecekse gelmesin. Sonuçta hocanın üçlü oynatması bir yana ama normal başarısı da ortada yani. İsmail Yüksek'tir, Emre Mor'dur, bu oyunculardan hani katkı alması normal değil. Bilmiyorum, ben kalması taraftarıyım açık söyleyeyim abi. İnşallah da sonu şampiyonluk olur.
En büyük Fenerbahçe.